Miki. Ayşe. Burada. Fera. Burada. Ahmet. Burada.
Mini bekleme.
Aykut. Çocuklar ben bir ee, <clears throat> nefes alıp geliyorum, tamam mı? Yani hemen gelirim yani beş dakika biliyorsun. Ya oğlum şu oyunu düzgün oynayın, bu nedir ya? Vallahi bırakacağım. Saat kaç acaba? Allah! Okulun başlamasına bir dakika kalmış. Flash modu aktif. Koş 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 koş. Koş. Hocam siz burada ne yapıyorsunuz lan? Soluklanıyordum oğlum. Lan uçarak geldim ben. Sen nasıl soluklanıyorsun? Hak etti ha. Vallahi hak etti ya. Sonunda işimiz bitti oğlum. Gel buraya koç. Kaçma. Lan yukarıdan bir şey geliyor. Aa! Oo Miki ne yapıyor? Lan Ömer ne yapıyorsun? Beni yazma sakın he. Allah Allah. Lan iyi ki beni yazma dedik. Şimdi ben sana gösteririm. Sen utanmıyor musun lan sen beni yazmaya?
Tamam abi, siliyorum.
Üf, geç kanki odana. Vallahi çok güzel. yirmi dört C S'deyiz oğlum. Neyse gel hadi oynayalım. Allah Allah çok yorulduk ya. Sakatlandık, uzaktan eğitim yapacağız.
Of.
Allah Allah. Niye kimse gelmedi? Hoş geldin K T. Hoş bulduk. Oynamayı ver oğlum yani ne yapacaksın oynamasan? Kız Fera o da ne lan? <laughs> Barbie'nin bakım odası gibi <laughs> ya. Odamla dalga geçme. Ya ben geçmeyeyim de kim geçsin? <laughs> Mickey'e troll zamanı. Yardım edin, çocuğum yanıyor. <laughs> Düştü. Lan iyi misin? Çocuk harbi düştü lan, gidip hastaneye götür. Hmm, valla ben biliyorum bunun böyle olacağını ya. Lan ne ara ayaklandın, neyse gidek.
Fatih Hoca mumyaya dönüştü. Hocam hiç vurmadım ki. Vurmasaydım. Neyse, ben kaçarım. Ben kaçıyorum.